Merhabalar. on sekiz yirmi dört Aralık toprak grubunu ele alacağız arkadaşlar. Bakalım toprak grubunu bu hafta neler bekliyor. Bir önceki toprak grubu videomda yorumları yıkmışsınız <laughs> arkadaşlar. Biz öldük, bittik, mahvolduk diye. Kıyamam ben size, hüzünlü keklerim benim. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyormuş. Etkileşim vermeyi, takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Boğa, Başak, Oğlak. Hadi bakalım sizleri bu hafta neler bekliyor. on sekiz yirmi dört Aralık. Hmm, bak. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bu hafta çok verimli bir haftadasınız siz. Yani bu hafta sizin için çok verimli geçecek. Artık e, yıl sonu olduğundan mıdır, nedendir bilmiyorum. Fakat bu hafta böyle kendinizi çok verimli, çok iş bitirici hissediyorsunuz. Yani size bir iş verildiği zaman e, onu layığıyla yaptığınız bir haftadasınız bu hafta ve bunu da çok şey yapıyorsunuz yani hani gönüllü de yapıyorsunuz bu arada. Hani bana iş yıktınız gibi değil de. Bakayım bir devamına. Vallahi iyi geliyor toprak grubu. Bu sefer hiç bana şey yapmayın. Bu sefer iyi geliyor. Sadece yine bir uyarıda bulunuyorum arkadaşlar. Kızmayın ama olur mu? Sadece e, çok çalışıyorsunuz ama bu çalışırken de bu kafanızda bazı düşünceler var sizin. Yani ikilemde kaldığınız şeyler var. Bu büyük ihtimal ilişki konuları arkadaşlar. Çok çalışırken de şu e, düşünceleri, yani ilişkinizle ilgili olan sorunları bastırmak için çok çalışıyor olabilirsiniz. Hani bazen insan düşünmemek için kendi işe verir ya. Bir tık öyle bir şeyinizi alıyorum. Haberiniz olsun. Kendinizi çok heder edecekmişsiniz gibi. Hani sırf düşünmemek için kendinizi çok fazla işe güce verecekmişsiniz gibi bir e, şey alıyorum sizden. Onu dikkat edin, çok yormayın kendinizi. Genel olarak arkadaşlar e, bu hafta yaptığınız, ettiğiniz bütün adımları, yani ilişki hayatında olsun ya da iş hayatında olsun çok şeysiniz, hızlı ve net adımlarla ilerliyorsunuz. Yani nasıl söyleyeyim şimdi size? E, yaptığınız işi çabucak bitirmek istiyorsunuz ya da bir ilişkiye mi başlamak istiyorsunuz? Hemen başlamak istiyorsunuz. Yani bu hafta çok tez canlı olduğunuz bir şeydesiniz siz. Çok tez canlısınız. E, çok e, şeysiniz, hareketlisiniz. Enerjinizin çok yüksek olduğu bir hafta. Tabii enerjinizi sömürenler olmazsa, ki gördüğüm kadarıyla olmayacak. Bir de e, hafta ortasına doğru eğer beklediğiniz duygusal bir adım var ise, beklediğiniz bu duygusal adım toprak ya da su grubundan ise, yani Boğa, Başak, Oğlak, e, Yengeç, Akrep, Balık, bu burçlardan bir adım bekliyorsanız eğer hafta ortasına doğru bu adımın gelme ihtimali çok yüksek. Sevgili toprak grubu.
Devam edelim. Şey bir de dur. Heh. Eğer e, böyle nasıl söyleyeyim, aranızda böyle ilişkisinde böyle ayrıl barışlar olan varsa, özellikle uzun ilişkisi olanları söylüyorum. Yani uzun yıllardır hani böyle çok aşırı yolunda gitmemiş bu ilişki ama bitmemiş de. Bu tarz bir ilişkiniz varsa e, ve hani böyle artık bitirme yoluna gitmişseniz o kişiden tekrar bir haber geliyor. Ya, ya da ex partneriniz olabilir bu. Yani eskiden hayatınızda olan birinden ya da ayrıl barış olduğunuz kişiden bu hafta size bir barışma teklifi gelebilir. Bilginiz olsun. Bu sefer diğerlerine göre daha ciddi bir adımla geliyor arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. Ee, hani daha önce de belki sizinle barışmak istedi, siz kabul etmediniz. Ama bu hafta daha böyle ciddi adımlarla gelecek size. Ve bu hafta arkadaşlar yani böyle bir flörtten çok e, bazılarınız evlenme teklifi alabilir. Hani eğer ciddi ilişki yolunda ilerleyenleriniz varsa bu hafta evlilik teklifi alabilirsiniz, bilginiz olsun. Ya da hani böyle flörtünüzse sevgili olma teklifi, yani işte çıkma teklifi dediğimiz şeyi alabilirsiniz arkadaşlar, bilginiz olsun. Güzel haftaya giriyorsunuz. Vallahi bu hafta hiç şey yapmayın yani. Onu söyleyeyim bak. Kutlamaların yaşanabileceği bir haftadasınız. Onu söyleyeyim. Sadece şuna dikkat edin arkadaşlar. Bu hafta böyle çok çalışkansınız ya. Başkalarının yüklerini üstlenmeyin. Yani başkalarının yapması gereken işlere hani yardım edeceksiniz, yardım etmek isteyeceksiniz biliyorum. Ama e, bırakın kendileri yapsınlar. Yani sizin olmayan sorumlulukları lütfen üstlenmeyin. Çünkü bu sizi yorar. Yani bu sizi bayağı bir yoracak. Ondan dolayı sizin olmayan sorumlulukları almayın üzerinize. Onu söyleyeyim. Ve şuna da dikkat edin. E, bu hafta e, mental sağlığınıza dikkat etmenizi öneriyorum. Yani şu, e, çok fazla çalışacaksınız kafanızdaki bir şeyleri durdurmak için. Çok fazla sorumluluk alacaksınız ama bu ruhsal dengenizi bozabilir. Yani şöyle söyleyeyim, bir yerde e, bu sorumluluk bittiği zaman, yani bu üzerinize aldığınız yük bittiği zaman ya ben ne yaptım, ya ben ne yapıyorum deyip ani bir çöküş yaşayabilirsiniz. Bu ani çöküşü yaşamamak için ruh halinizi dengede tutun. Yani eğer bu çöküşü yaşarsanız ufak çaplı sinir krizleri e, geçirebileceğinizi görüyorum arkadaşlar bu hafta. Yani bu kendinize, kendinizden fedakarlık ettiğiniz bu hafta, çok çalıştığınız işte e, birilerine yardım etmek için birilerinin işlerini yüklendiğiniz bu haftanın sonuna doğru bu yaptıklarınızın aslında anlamsız olduğunu fark edip ufak çaplı sinir krizleri geçirebilirsiniz. O yüzden dikkat etmenizi öneriyorum sevgili Boğa, Başak, Oğlak. Bu haftanın mottosu budur.
Ruhsal dengenize dikkat edin ki ufak çaplı sinir krizleri geçirmeyin. Onun dışında çok bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Özel bakımlar için de Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.